Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki arkadaşımız var. Bizi ziyarete geldiler. Yasemin ve Gamze. Yasemin ile Gamze iki arkadaşlar. Aslında hiç benzemiyorlar. Merhaba. Hadi sörf yapalım. Dur bakalım Yasemin. <laughs> Merhaba. Hadi bir şeyler inşa etmek istiyorum. Peki peki tamam durun. Durun, daha sonra yapacağız. Bugün sizlerle birlikte suyun önemini açıklayacağız. Bunun için Gamze ve Yasemin'i çağırdım. Yasemin çok e, duyarlı birisidir. Doğa sever birisidir. Ama Gamze hiç söylemeyeyim. E, biraz duyarsızdır, duymasın. <laughs> Yani doğa, birazcık doğa sevmiyor doğayı. E, neyse evet. Şimdi ilk olarak Yasemin lütfen şuraya çık. Evet, bir gün için seni şuraya alalım Gamzeciğim. Bir günde ne yapıyorsun Yasemin? Lütfen şuraya açıklar mısın? Hemen açıklıyorum. Oynarız suda. Ee, müzik nerede? Ee, müzik yok. Ha. Oynarız suda. Çok eğleniriz de. Notan güzel mi bilmiyorum ama ben sörf yapmayı ve suda olmayı çok severim. Suya duyarlıyım. Çiçek işte. Woo! Çiçek de ıslandı ama. <laughs> İşte benim bir günüm böyle geçer. Hep şarkılarla birlikte. Anladım. Evet Gamzeciğim. Şimdi senin binanı. Ben o şarkı söylerken bir bina yaptırdım bile. Bu çürük tat tahtaları atın. Oo. Gamze. Gamze. Bu senin bir gün içinde yaptıkların mı? Evet yani siz benden bir gün içinde yaptığımı istediniz. Tamam tamamdır, sinirlenme. Ay.
Uh. Uh-oh. Tahtaları alın. Ve çöpe atın. Ne? Geri dönüşüme yollasaydım bari. Tahtada, tahtadan geri dönüşüm olur mu ama <gasps> suyun rengine bakın. Biraz buğulaştı mı? Ya sudan bize ne ya? Ee, senin bir gün böyle mi geçiyor? Evet. Peki peki. Bu da içtim. Ee, e, şey gerçekten böyle mi geçiyor? Suyun rengi yine birazcık daha mı buğulaştı sanki? Arkadaşlar kameradan belki gözükmüyor olabilir ama. Eh, şunu da atalım. Ne? O o. Şey. Bunu da at. Ne, nasıl yani? Sen bulduğun her şeyi buraya mı atıyorsun? E orası çöp. Aa, anladım. Atın bakalım suya. Atın. Aa, su çok kötü. Su. Su bir çöplük der. Onu kötü kullanmanız, doğru kullanmanız gerekir. Doğru kullanmak demek de çöptür o, su çöptür. Evet. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Denizimizi ezmek için hazır mısınız? Evet. Hadi bakalım. Ne oldu? Oy! Ne oldu? Aa, içinde bir şeyler vardı. Olabilir, olabilir. Siz hiç merak etmeyin. İşte içindekiler. Ha! Ha? Biz sizin denizinize girebilir miyiz? Tabii. Yeah! Ha, ha, ha. Ve işte sonu böyle olur. Eğer suya duyarlı davranmazsanız o da sizin karşınızı böyle olur. Yeah, harika bir su.